Evet arkadaşlar, bugün meyve suyu birleştirme oyunu ikinci bölümdeyiz. Hemen şöyle internet çekmediği için şey yaptık. Öldük. Ama olsun, yeniden başlayalım hemen. Yeşillerle birleştirelim. Bir önceki videomda beş like istemiştim. Gelecek umarım. Bu videoda da üç like istiyorum arkadaşlar. Bu oyun çok eğlenceli. Size de tavsiye ederim. Hemen elmaslarımızı toplayalım. Evet. üçe kadar geliriz. üç, iki. Tamam, elmaslarımız çarpacaklar şimdi. Ve bize verecekler seksen üç tane elmas. Tamam. Hemen e, yeni bölümümüze geçelim. Evet, şunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu da. Kızma bize lütfen. Kızma. Çünkü çok kötü yapıyorsun Poyraz. Hmm. Hayır, küçülme. beş tane mi topladık? Biz biri bile geçemeyiz. Hayır. dokuz tane elması bir nokta bire çarptı. dokuz etti. Hayır. Evet arkadaşlar, bonus levele geçtik. Hemen şöyle toplayalım. Acaba elli tane toplayabilir miyiz? Acaba yüz tane toplayabilir miyiz? yüz tane toplarız belki. Hadi yüz tane. Oo, yüz on tane toplayabilecek miyiz? Aa, yüz yirmi tane toplayabilecek miyiz? yüz otuz tane toplayabilecek miyiz? Hayır! yüz yirmi dokuzda kaldı. Bir sonraki video, bir sonraki videomuz için tam üç tane like istiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bugünlük videomuzun bu kadar. Abone